Jack Daniels'ın bourbon olduğunu biliyorsan no problem. Jack Daniels bourbon mu? Onun ayrımını yapabilecek şey değilim. Jack Daniels bourbon mu? Erva Hatun. Jack Daniels bourbon mu?
Viski işte.
Viski değil mi? Ben de viski diye biliyorum. Bu viski değil.
Bourbon'un Türkçesi ne abi? Viski zaten.
Bu viski değil mi? Bilmem, bourbon viski aynı şey mi? Ben bilmiyorum, o kadar alkol bilgim yok arkadaşlar. Harbiden yok o kadar alkol bilgim.
Alkol bilgisiyle alakası yok ki bunun.
Bilmiyorum, bourbonla viski aynı şey mi, farklı şeyler mi bilmiyorum ben.
Viski.
Hayır, tam viski ile bourbon ayrı, ayrı şeyler mi?
Aynı şey ya, viski işte.
Okey.
Bourbon'un Türkçesi viski yani.
Viskinin İngilizcesi niye viski o zaman?
Oha!
Çünkü farklı damıtma yöntemiyle yapılıyorlar.
O zaman aynı içki değiller.
Ya ama viski kategorisinde işte yani. Sonuç olarak o da viski diye çevriliyor.
Bourbon bir viski tipiymiş. Öyle diyorlar.
Tamam işte damıtma şekli farklı ama yine de viski diye çevriliyor.
Bourbon bir tür viskiymiş.
Çünkü aynı kategoriye giriyorlar.
Ben
Onu niye gösteriyorsun şu anda?
üzerinde viski yazıyor çünkü.
Viski çünkü. Konu ne alaka peki?
Bilmiyorum.
Niye yani? Başka bir şey konuşuyordunuz. Digimon konuşmuyor muydunuz?
Ne diyeceğim onu ya?
Ben orada kaldım. Digimon konuşmuyor muydunuz?
Hayır.
Peki.
Scotch, Irish ve Bourbon olarak üçe ayrılıyormuş. Hmm.
Viski işte.
Hiç hiç anla hiç anladığım hiç anladığım meseleler değil arkadaşlar.
Hepsine göre o da böyle, bu da böyle.
Hiç anladığım meseleler değil. Ben sadece içiyorum. Türü beni ilgilendirmiyor. <laughs> Beni türü ilgilendirmiyor yani. Ben sadece içiyorum yani. İzlediğim bir YouTuber ile tanışma şansın olsa kimle tanışırsın? Yiyoruzla.
Berkcan Güven.
Bilinçaltım çok ergen bazen.
Yani. E yani yani.
Jack içeceğine en ucuz İskoç, İskoç viskisi al daha iyi. Niye Jack kötü mü?
Niye önce gayet okey bir viski yani. Çok iyi değil ama okey bir viski yani.
Okey.
Önerisi ne sorsana, merak ettim.
En ucuz işte Irish viskisi dedi.
Ne o, adı ne?
Bilmiyorum adı ne, bilmiyorum. Adı ne?
Öneri de bulunsun hadi.
Mantıklı.
Yusuf Fırat hoş geldin. Teşekkür ederim sen için. Anlamıyorum. Etil alkol alsana iki biraya para vermek yerine tek yudumda kafayı bul amacın oysa.
<laughs> Aynen, ölelim sonra.
Tek yudumda kafayı bul, tek yudumda bana kafayı bulduracak bir şey varsa arkadaşlar seve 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 seve
Sonra kör kal.
Oha!
kullanırım. Seve seve kullanırım.
Kör ol.
Çünkü alkol içmekten zevk almıyorum yani. Sadece kafayı bulmak için içiyorum yani.